Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün BoraLo Modu 1.5'i göstereceğim arkadaşlar. Evet, şu anda bakın arkadaşlar, görüyorsunuz bir sürü item var ve bunları şimdi göstereceğim. Evet, bu mod şu anda bu arada beta aşamasında arkadaşlar. Bu tam sürümü V2'de oluyor yani ve 1.5 beta oluyor. Öyle devam ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi ilk itemlerle başlayalım arkadaşlar. Fazla bir item eklenmedi açıkçası. Ama yani gene itemler eklendi arkadaşlar. Evet, şuradan başlayalım arkadaşlar. Bakın şöyle üçer üçer alacağım arkadaşlar ya da dörder dörder alalım arkadaşlar. Şöyle 4 tane aldım. Evet, burada admin tool var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir özelliği yok. Evet, burada GuneyLo kılıcı var arkadaşlar. Işınlıyor bakın böyle gördüğünüz gibi tuttuğunuz yere ışınlıyor. Şuraya mesela ışınlanabiliyorsunuz. Evet, buz kılıç var arkadaşlar. Buz kılıcın eklenmesi istenmişti arkadaşlar. Bu yüzden buz kılıç eklendi. Evet, sonra Boralo Ender eşyası var arkadaşlar. Bunu ok yağdırma eklenecek ama daha eklenmedi arkadaşlar. Çünkü yani ok yağdırma komutu biraz sıkıntılı arkadaşlar. Bulamıyoruz yani. Evet, şimdi bakın arkadaşlar buradan devam edelim. Evet, şöyle gene 4 tane item alacağım arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Şöyle 4 tane oldu. Evet, Lightning Stick var arkadaşlar. Böyle bir özelliği yok şu anlık. NS eşyası var arkadaşlar. Böyle chat'e mesaj yazıyor orijinalindeki gibi. Evet, Duon Staff var arkadaşlar. Bu da Mortish'in asası sanırım ama baya yani şey oluyor arkadaşlar, kalitesi düşüyor Minecraft'ta yükleyince arkadaşlar. Normalde bu baya arkadaşlar böyle 128 128 pikselde arkadaşlar, baya iyiydi yani. Evet, flash var arkadaşlar. Bu da baktığınız kişiyi ya da şeyi, varlığı arkadaşlar böyle kör ediyor. Kendime tutayım mesela, beni de kör edecek. Böyle kendime tutuyorum, flash patlıyor arkadaşlar. Sonra böyle körlük efekti veriyor. 10 saniyelikti sanırım. Evet, 10 saniyelik bir efekt veriyor arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar düzeliyor. Evet, bu arada yağmur yağıyor arkadaşlar. Ben şöyle havayı açık yapayım. Şöyle arkadaşlar yağmur bir gitsin, daha rahat göstereyim itemleri. Evet, şimdi bunları arkadaşlar şöyle envanterin arka tarafına koyayım. Yere atınca oyunu şey yapıyor arkadaşlar. Kastırıyor boş yere. Hiç gerek yok yere atmaya. Evet, şurada iki tane iksirimiz var arkadaşlar. Bunları zaten önceki videolarımı izleyenler biliyordur. Great Potion var arkadaşlar. Bunu içtiğimizde ne oluyor diye sorarsanız, evet böyle oluyor arkadaşlar. Evet, bayağı havaya uçuyorsunuz bu arada. Evet, şimdi yaratıcıya geçeyim, böyle ineyim arkadaşlar, yoksa ölürüz. Şöyle arkadaşlar indik. Evet, şimdi arkadaşlar tekrardan hayatta kalma moduna geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın Golden Water var arkadaşlar. Golden Water'ın herhangi bir etkisi yok arkadaşlar. Bu basıncı yok oluyor. Evet, şimdi devam edelim son hızlı arkadaşlar. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi dart var arkadaşlar. Bir tane şöyle dartımız var. Ondan sonra bilinmeyen kılıcımız var. Lan bir dakika, yanlışlıkla şey yaptım ya.
Arkadaşlar dur, öleceğiz hemen, şöyle tekrardan yaratıcıya geçelim arkadaşlar. Şöyle yaratıcıya geçtim, aşağı iniyorum. Bu arada zırh da yandı. Of ya. Arkadaşlar zırh da yandı. Hemen şuradan zırh askısı alıp tekrardan koyalım. Zırhları da göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bakın şöyle Black 15 45'miş koydum arkadaşlar. Şöyle bu itemleri de silelim. Evet, şimdi hayatta kalmaya da geçtim arkadaşlar. Evet, Anglans kılıcı arkadaşlar böyle yapıyor gördüğünüz gibi. Şimdi Yellow Sword'ı da alalım şöyle. Zaman saatini de alalım. Air Talisman'ı da alalım. Çözücü iksiri de alalım. Bakın çözücü iksirin herhangi bir etkisi yok. Earth Talisman da arkadaşlar şu an etkisi yok. Time Stop'un da herhangi bir etkisi yok. Bunlara dediğim gibi arkadaşlar V2 sürümünde eklenecek. Bakın şu an V1.5 arkadaşlar beta sürümü oluyor. Mesela V2 gelecek arkadaşlar, tam sürüm olacak. V2.5 de arkadaşlar onun betası olacak. Mesela böyle gidecek arkadaşlar artık modlar. Yani bir tane beta sürümü gelecek arkadaşlar her şeyin sürümünü arkadaşlar. Evet, Baldi sopası var arkadaşlar, birebir aynı orijinaliyle. Evet, Yellow Sword bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapınca şöyle bir vurma animasyonu oluyor arkadaşlar. O kadar yani. Evet, şöyle Crown var arkadaşlar, Touch. Bakın gördüğünüz gibi bu da arkadaşlar neredeyse orijinaliyle aynı. Ufak tefek farklılıklar olabilir arkadaşlar. Yani o normal arkadaşlar. Ufak tefek farklılıklar olabiliyor her modda yani. Evet, şimdi Lost Skies baltası var arkadaşlar. Sonra şu sarı asamız var arkadaşlar. Bunun ismini bilmediğim için Staff 2 koyduydum zaten. Lost Skies baltası bir şey yapmıyor. Bu da herhangi bir şey yapmıyor arkadaşlar. Hoodie kılıcımız var. Sunistan itemi var arkadaşlar. Teleport iksiri var. Bu teleport iksiri, Sunistan falan bunlar çalışıyor bu arada. Evet, bakın şöyle arkadaşlar bayağı bir şimşek çarptırıyor. Bunu yani bakın bir oyuncuya çarptırırsanız kurtulma ihtimali sıfır arkadaşlar. Teleport iksiri de arkadaşlar bunu içiyoruz. İleriye ışınlıyor bize. Bu şekilde çalışıyor. Hoodie kılıcı arkadaşlar bir şey yapmıyor zaten. Evet, şöyle şunları geri koyalım. Envanter doldu bu arada. Bir clear yazacağım birazdan chat'e. Evet, şöyle alalım yere itemleri. Evet, şöyle alıyorum. Bir dakika, şöyle alalım. Şöyle hepsini almak istiyorum arkadaşlar. Hepsini birden göstereceğim çünkü. Evet, bir yerde bir şey mi var? Evet, şu varmış. Evet arkadaşlar, Transmutation kılıcı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Giant Alex serilerinden bilirsiniz arkadaşlar. Evet, Traction var arkadaşlar, çalışmıyor. Insane Axe çalışmıyor. Crowbar arkadaşlar zaten bunun bir özelliği yoktu. Evet, bu da arkadaşlar şöyle size yenilenme ve güç veriyor arkadaşlar. Sun Blessing Staff arkadaşlar. İsmini bilmediğim için öyle yaptım bu arada. Toxic Sword herhangi bir efekt vermiyor. Ender Sword de bir şey vermiyor arkadaşlar. Bu arada Toxic Sword ve Ender Sword yeni eklendi arkadaşlar. Bunlar da yeni eklendi. Daha özellikleri eklenmedi. Özellikleri dediğim gibi V2'de eklenebilir.
Evet, şimdi devam edelim. Şurada Clock Staff'la devam edelim arkadaşlar. Şöyle evren kılıcını alalım. Big Axe'ı alalım. Evet arkadaşlar, bu yay da yeni eklendi bu arada. Bildiğiniz normal oyunda olan yayın aynı şekli arkadaşlar. Şimdi elimde ok olmadığı için bu arada hedeflemiyor. Normal atış falan yapıyor. Hatta onu da arkadaşlar size göstereyim ben. Hemen bakın, bir tane ok alacağım şimdi. Şöyle arkadaşlar bir tane ok alalım. Şöyle arrow yazdım arkadaşlar. Okumuz geldi bakın. Böyle arkadaşlar normal böyle hedefliyor. Ve düşmanları arkadaşlar vurabiliyorsunuz. Yani çalışıyor arkadaşlar. Seeker Bow'du sanırım bu da. Evet bakın bu da yani gerçekten çalışıyor arkadaşlar. Evet şimdi böyle arkadaşlar boyut resetleme cihazı var. Bu da herhangi bir şey yapmıyor. Evet arkadaşlar, şu diğerlerini de alalım. Heo Coin'in zaten bir özelliği yok. Fire Axe'ın da herhangi bir özelliği yok. Evet ben şimdi bir clear yazayım arkadaşlar chat'e şöyle, yoksa envanter bayağı dolacak, taşıyacak arkadaşlar. Şöyle clear yazdım, gönderdim. Evet fazla bir item kalmadı, az kaldı arkadaşlar. Bak şu iki tane itemi ben kendim ekledim. Yani bu Boralo'da olan bir şey değil arkadaşlar. Yani sadece Boralo'da olan özellikleri var. Yani tekstürleri falan ben yaptım yani. Evet bu arada hangi itemleri dediğimi anlamadıysanız şu arkadaşlar toprak yolla örs yağdırmayı diyorum. Bu diğerlerini demiyorum yani. Evet onu da yanlış anlamayın arkadaşlar. Mod bu arada arkadaşlar fazla bir like de koymak istemiyorum ama evet öncekine 200 like demiştim sanırım. Buna da 200 like diyeceğim arkadaşlar. Fazla bir like sınırı koymak istemiyorum çünkü modu hemen isteyenler oluyor yani. Onlar için de arkadaşlar erken modu koymak için 200 like dedim arkadaşlar. Bence gayet iyi bir like sınırı. Evet toprak yol arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar toprak yol yapabiliyorsunuz. Bu arada yukarı zıplayabiliyorsunuz da böyle. İstediğinizi yapabiliyorsunuz ama ekrana basılı tutmanız gerekiyor. Enderman mi o? Yok atmış. Enderman sandım ya. Enderman'e benziyor arkadaşlar. Evet örs yağdırma arkadaşlar. Bunu sakın ama sakın uçarak yapmayın. Yoksa arkadaşlar sunucunuz, dünyanız, oyununuz arkadaşlar her şey çöker. Bayağı bir örs getiriyor çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bunlar havadan düşerken bayağı kastırabiliyor oyununuzu. Tabi cihazınıza göre arkadaşlar değişiklik gösterebilir. Evet şimdi Shadow War'la Arrival var arkadaşlar. Bakın deprem yapıyor böyle. Ne kadar basılı tutarsanız o kadar uzun süre yapıyor. Evet Kevin 1545 kılıcı var. Şöyle arkadaşlar ışınlanabiliyorsunuz. Zaten orijinali de öyle. Void Multitude arkadaşlar çok hızlı bir şekilde itemleri kırmanızı sağlar. Her itemi kırabilirsiniz. Örsleri bile arkadaşlar sanırım kırıyor. Yani örsleri de kırıyordu sanırım. Bayağı bütün itemleri ekledim çünkü kırmasını. Bakalım hemen. Evet örsleri kırmıyor arkadaşlar. Örs çünkü eklememişim. Evet şimdi Tyrese 1545 Sword var arkadaşlar. Tyrese 1545 Sword da arkadaşlar böyle baktığınız kişi arkadaşlar yerinde donduruyor. Evet tek attım şimdi arkadaşlar. Mesela ineğe yaptım arkadaşlar. İneğe yapamadım. İneğe yaptım. Yine yapamadım.
Şöyle yaptım arkadaşlar. Bakın buna vuruyorum falan. Herhangi bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, Stone Converter da bu arada aynı şekilde arkadaşlar donduruyor. Taş yapma daha eklenmedi zaten, mobları taş yapmasını yani o eklenemez belki yani arkadaşlar. Eklenemez belki arkadaşlar. Evet, bu da arkadaşlar böyle şimşek çarptırıyor. Bobby Whip bildiğiniz gibi. Ice Crystal böyle fırlatabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, itemler bu kadardı. Hemen şöyle clear yapıp arkadaşlar size zırhları göstereceğim. Zırhlar çok güzel, kaliteli bu arada. Evet, yeni eklenenlerden Boldman arkadaşlar. Chris 1545 de yeni eklendi. Coco vardı. Brianna vardı. Blake 1545 vardı arkadaşlar. Burada Ares vardı. Dave 1545 vardı. Codman yeni eklendi. Alevcan DC yeni eklendi. Bihior yeni eklendi. Ve Bobby 1545 de yeni eklendi. Bunları üstünüze giyebiliyorsunuz bu arada. Burada duruyor diye giyilmiyor sanmayın. Şöyle giyebiliyorsunuz ama görünmezlik efekti vermeniz gerekiyor. Tam oturmuyor çünkü üstünüze. Effect etse Invisibility yazarak arkadaşlar görünmezlik efekti verebilirsiniz. Hatta onu da göstereyim arkadaşlar size. Bakın şöyle arkadaşlar yazıyorsunuz. Şöyle invisibility yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve bunun ne kadar olacağını yazıyorsunuz. Infinity yazarsanız arkadaşlar sonsuza kadar olur. Evet bakın sonsuza kadar şu an efekt verdim arkadaşlar. Mesela bunu giyiyorum. Bakın Bobby 1545 oldum. Kolları falan her şey hareket ediyor. Bütün zırhları bu şekilde giyebilirsiniz. Mesela şunu alalım rastgele arkadaşlar. Bakın bunu da giyebiliyorsunuz. Bu arada bir tane şey koymayı unutmuşum arkadaşlar burada. Boralo kolları da hala duruyor bu arada. Onu göstermedim diye olmadığını sanmayın. Evet, mod bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu beta sürümü arkadaşlar. 200 like da yorumlarda sabit bir şekilde verilecek. Hoşçakalın. Bay bay.